Berilciğe sihirli toplar getirdim. Berilcik. Aa Bücür. Sakın benim geldiğimi söyleme, tamam mı?
Anne. Anne.
Sus. Yaramaz Bücür. Sus. Konuşma dedim sana. Çabuk koş buradan. Hadi bu. Yürü. Yaramaz seni. Berilciğin annesi nerede acaba? Beril'e sihirli toplar getirdim. Neler var içinde neler. Berilcik. Benim güzel kızım. Tatlış kızım. Sana sihirli toplar getirdim. Görmek ister misin? Minik şekerim, nasılsın? İyileştin mi? Sana sihirli toplar getirdim. Bak elimde sürpriz var. Ne yapıyorsun bakalım sen? İyi misin? Alsana topları, istemiyor musun? Neyse ben Bücür'e vereyim o zaman.
Hayır.
O zaman kalksana. Tatlış kızım benim. Al bakalım içinde neler varmış. Çok güzel şeyler var. Aa, aa. Bak beğendin mi Biricik? Şimdi bak ne yapacağız biliyor musun benim tatlışım? Bir tane yiyeceğiz. Yedin mi kız? Kırmızı mı yedin yoksa? Aa, güzel mi? Aa, ne oluyor sana Biricik?
Ah, bana bir şeyler oluyor.
Ah.
Cadı bana ne yaptın sen?
O benim tatlı kızım, ne oldu sana ya? Ben öyle yapmak istememiştim. Sen kırmızı gözlü kurbağa oldun ya.
O zaman seviyorum seni.
Seviyor musun?
2, 1 lira çapıt.
Ne yapayım? Seni düzelteyim mi? Dur düzelteyim, bekle. Hokus pokus. Geldin mi sen minik kuşum? Ya sen kırmızı gözlü kurbağaya dönüştün. Yeme, dur, bekle beni. O sihri yapmamıştım ben aslında, dur. Ne yedin sen, yeşil mi yedin? Ya şimdi yeşil kurbağa olacaksın Biricik. Eyvah, bir şeyler oluyor yine. Ne oluyor? Ne oluyor sana Biricik? Bir şeyler oluyor. Aa, gitti.
Cadı sen bana ne yaptın? Çabuk beni düzelt.
O Biricik, sen yeşil dinozor.
Oldu sana ya? Dans ediyorsun bir de ya. Ben seni böyle yapmamıştım aslında.
O zaman sen de bir düzelttin de.
Tamam düzelteyim. Okus pokus. Olmuyor.
Ama sandalye sorusu. Hoppa.
Ya ne yapıyorsun Biricik?
Yerim yerim sana böyle yaparım. Tekme atarım sana.
Dur dur, sakin ol Biricik, sakin ol.
Tekme. Tekme atarım sana tekme.
Hayır, sakin ol.
Tekme atarım.
Sakin ol Biricik, ben bunu yapmamıştım.
Uyuyorum. Uyuyorum ben.
Uyuma, dur.
Ya orada ne? Uyuyacağım.
Uyuma.
Tamam uyandım tatlım.
Kalk çabuk.
Tamam tatlım.
Eyvah eyvah, ne olacak şimdi ya?
Güzel.
Ne olacak şimdi? Dur, sesini çıkarma, düzelteceğim seni.
Ya neden sesimi düzeltmiyorsun? Zaten ben seni anneme söyleyeceğim.
Hayır.
Anne!
Hayır, dur, bekle bekle.
Anne! Anne!
Bekle benim güzel kuzum.
Anne! Cadı beni dinozora seviniyor. Anne!
Tamam, sus.
Söyleyeceğim. Anne! Anne!
Hayır.
Anne! Anne!
Biri, anneciğim.
Anne cadı nerede burada?
Cadı mı geldi?
Evet.
Nerede?
Anne kalksın.
Onlar ne? Onları nereden buldun annem sen? Cadı mı getirdi? Aa, ama cadı yok.
Ama o gitti.
Nereye gitti? Ben gelince mi gitti? Yoksa saklandı mı?
Odası sen
Ben gelince kaçtı.
sadece.
Bak sen anneciğim, sen onları cadıdan mı aldın?
O da annesi verdi.
Kendisi verdi. Neden aldın?
O bana verdi.
Hayır, ver onları bana. Ver, yemedin değil mi bunları?
Yiyecek.
Hayır, yeme. Ver onları, ben kaldırayım. Ver, ver onları bana. Ver onları bana, ben götüreyim, ver. Bakayım cadı neredeymiş? Nereden gelmiş? Sen otur burada bekle beni, tamam mı? Ah be. Biricik'in annesine az kalsın yakalanıyorduk. Aldı şekerleri de. Neyse ben bu kırmızı iksiri götüreyim de Beril'e vereyim. Bununla kırmızı filmi yapsam onu, kırmızı balık mı yapsam, yoksa mavi filmi yapsam? Ah bilemedim ya hangisini yapsam. Biricik, benim tatlı kızım, benim minik kızım.
Meleğim. Bak ben sana ne getirdim. Hayır. Otur bakalım önce cici kızım, otur. Ne yaptın sen şekerleri? Neden anneni çağırdın?
Sana mı sen desem böyle olur.
Ama sen anneni çağırdın, şekerleri aldı. Daha ben seninle neler yapacaktım orada. Biricik. Baksana bana tatlı kuzum. Hayır vermem vermem.
Yemezler.
Sana çok güzel bir iksir getirdim. İçmek ister misin meleğim?
Evet.
Ama bu sihirli, biliyor musun?
Yok.
Şaka yaptım, şaka şaka. Bunu içince sen ne olacaksın biliyor musun?
Ya anne dönmek istemiyorum.
Prenses olacaksın meleğim. İster misin? Al o zaman. Seni prenses yapayım. Oh, iç bakalım bir tane. Oh, iç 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 benim güzel kızım, iç. Oh. Oh, dönüşüyor musun yoksa? Dönüşüyorsun, eyvah başladı. Hokus pokus.
Yani sen bana ne yaptın sen?
Ben seni... Ama kırmızı fil olacaktın ya. Mavi nereden çıktı? Gene bu iksir tutmadı ya.
Durmaz tabii. Sen böyle yaparsan böyle olur.
Ama ben seni file çevirecektim ama sen mavi fil oldun Biricik. Şimdi annene ne diyeceğim ben? Düzeltemem de seni. Dur gitme.
Anne, anne.
Çağırma kız. Kız çağırma.
Ale, ale, ale. Ben beni seviyor.
Anneciğim. Bir sus kız. Cadı seni yiyecek yoksa.
Biz dolaşamayız.
Bir sus. Allah Allah. Tamam tamam düzelteceğim seni ama bana doğruyu söyle. Beni seviyor musun?
Seviyorum ama beni düzeltirsen.
Tamam düzelteceğim ama bir daha yaramaz olma, tamam mı Biricik?
Tamam.
Anneni de çağırma.
Tamam.
Anlaştık mı?
Anlaştık.
Aferin sana benim minik meleğim. Gel bakalım yanıma gel benim tatlış kızım. Tamam düzelteceğim seni ama anne küsme ya. Hadi gel barışalım. Barışalım mı Biricik? Ne yapmasana kız. Aa, aa, ne yapıyorsun sen? Kız düzelteceğim seni tamam. Okus.
Pokus.
Sen ne yapıyorsun böyle?
Ya ben seni seviyorum ama Berilcik ya. Oyun oynuyoruz seninle. Sen de hemen küsüyorsun. Tamam tamam, hadi gel barışalım. Hadi al bu iksiri bir kere daha iç. Söz, bir şey olmayacak. Al. Al, sihir yapacağım buna, al. Okus pokus. İçebilirsin. Hiçbir şey yok bunda meleğim. İçebilirsin bak. Oh. Beğendin mi? Aa, uyudu.
Anne! Anne!
Efendim anne.
Cadı beni bayıltıyor.
Bayıltıyor mu?
Evet.
Kızım cadı gitti ya. Nerede bu cadı? Aa, Biricik. Anneciğim sen buradasın, iyisin ama. Aa, Beril. Anneciğim. Biricik. Kuşum. Kuşum. Aa, eyvah eyvah, göbüşü de açılmış kızımın. Ne oldu anneciğim, anlat bakayım bana.
Cadı beni bunu içirdi.
Evet.
Dinozora değilse.
Dinozora mı? Anneciğim sen rüya mı gördün?
Ay görmedim, ben size derdim.
Meleğim gerçekten mi? Eyvah eyvah, kapıları iyi kilitlememiz lazım. Babanı arayayım ben. Yoksa bu cadıdan çekeceğimiz var. Ben gidince geliyor herhalde. Değil mi annem?
Evet.
Ne içirdi sana? Ne içirdi meleğim? O ne? O ne aşkım? Bu mu? Bunu mu içirdi?
Evet.
Ah cadı ah, bak ben ne yapacağım ona ya? Eyvah eyvah.
Sonra sen almadın bilirsin dedi.
Hı?
Sana bir anneni çağırma dedi.
Anneni çağırma dedi. Yaramaz cadı ya, yaramaz cadı. Eyvah eyvah.
Ben de annemi çağırdım seni.
Beni çağırdın, iyi yaptın anneciğim. Hadi gel sen benim yanıma, biz yukarı çıkalım anneciğim. Belli ki cadı seni burada yalnız bırakmayacak. Gel meleğim gel. Hadi gidelim anneciğim. Hadi gidelim. Hadi yürü kuzum.